Hak ettiğini buldun. <laughs> Merhaba. Lensini düşürmüşsün. O sağ ol. Merhaba. Oğlum sen de bana az çektirmedin ha. Ne var ki, düzeltmişler işte ekranını. Ha? Bu ne lan? Hepsi kolay lokma. Ne yapak, yardım edelim en azından. Doğru diyorsun. Soluna bak. Ne, ne, ne oluyor Tavuk? Ha? Lan gerçek profesör. Al şunu. Hayır sen al. Kaçmalıyım. Bu sefer kaçmana izin vermeyeceğim. Çok kolay kaldırmak. Ha, gidelim arkadaşlar. O niye bu kadar ağır bu? Oha! Ha? Speakerman. Şey, Plunger bir tanesini alabildim ama al işte. Sağ ol evlat. Kaçarsak korkaklar gibi kaçacağız. Ölürsek de kahramanlar gibi öleceğiz.